Bu dersimizde uygulamamızın touch desteğini aldıktan sonra eğer multitouch desteği varsa multitouch input modunu, yani girdi modlarını nasıl ayarlarız, bu konuyu inceleyeceğiz. Öncelikle uygulamanızın içerisinde multitouch'a ihtiyacınız duyduğunuz andan itibaren mutlaka girdi modunu, yani input modunu multitouch'ı mutlaka ayarlamanız gerekecek. Bunu uygulamanızın içerisinde istediğiniz zaman değiştirmeniz mümkün. Yani bir kere ayarlarsanız ve her zaman aynı şey geçerlidir durumu yok. Ayarladığınız andan itibaren yeni bir input mod girene kadar bir önceki input mod geçerli olacaktır. Farklı zamanlarda, farklı ekranlarda farklı modları rahatlıkla anlık olarak değiştirip kullanabilirsiniz. Ama mutlaka input modunu ayarlamanız gerekecek. Input modunu ayarlamak gayet basit. Hemen Action panelimizi açalım ve desteğimiz varsa bölümü içerisine eklememiz gerekecek. Çünkü desteğimiz yoksa bu input modunu ayarlamamız mümkün değil. Multitouch Input Mode Multitouch bölümünden Input Mode parametresini hemen bir değer atıyoruz. Bu değerler bizim manuel girebileceğimiz gibi Multitouch Input Mode statik class'ı içerisinde de vardır. Eğer touch point, yani dokunma özelliklerini kullanacaksam tek dokunma, çift dokunma gibi veya çoklu parmak, beşli parmak gibi, altılı parmak gibi işlemleri yakalamak istiyorsanız, bununla ilgili işlemler yapmak istiyorsanız touch point'i seçeceğiz. Eğer döndür, swipe özelliği veya zoom yapma özelliği gibi özellikleri kullanacaksak da gesture özelliğini seçeceğiz. Eğer none dersek bu normal mouse'da kullanılmış gibi sadece click eventini, yani dokunduğunda click eventini algılama moduna geçer. Yani ekranın dokunma desteğinin olmadığını ve kullanılan eventlerde de bunun hiçbir zaman yapısı olarak değerlendirilmeyeceğini belirtmiş olursunuz uygulamanıza. Touch point'i seçiyoruz. Bu satırdan sonra artık yeni bir input mode girene kadar touch point ayarlıdır.